Bölümümde okurken en çok kütüphaneden yararlandım. İlk sınıflardaki alan derslerimiz oldukça yoğun geçiyor. Bu sebeple en çok kütüphanede vakit geçirdim. Nef'in bahçesinde yer alan kütüphane oldukça gelişmiş ve zengin kaynaklara sahiptir. Bunlardan oldukça yararlandım. Ayrıca Nef'in kendine ait bir bahçe kültürü vardır. Nef kantin kültürü vardır. Burada vakit geçirmek, sosyalleşmek her öğrencinin hayalidir. Balıkesir Üniversitesi'nde Nef'li olsanız da olmasanız da Nef bahçesinde mutlaka vakit geçirmek istersiniz. Bu sosyal ortam ayrıca Nef'in Balıkesir'in merkezinde yer almasından dolayı kaynaklanır. Ulaşım imkanları kolaydır. Her yere oldukça yakındır. Bununla birlikte bizim Nef bahçemizde bir sosyal sağlık kuruluşumuz da bulunmakta. Burada medikososyalde bir doktorumuz, bir hemşiremiz ve bir diş hekimimiz var. Balıkesir Üniversitesi'nde okuyan her öğrenci sağlık kuruluşuna başvurarak bir sağlık sorunu olduğunda mutlaka hizmet alabilmektedir. Mezun olduktan sonra KPSS'den yeterli bir puanı alarak kamu kurumlarına atanarak görevimi yerine getirmek istiyorum. Öğretmenlik görevimi idame ettirmek benim için çok ama çok önemli. Bunun yanında yüksek lisans yaparak kendi kariyerimde de ilerlemeyi hedefliyorum. Planlarım bu şekilde. Bu bölümü tercih etmek, fen bilgisi öğretmenliği programına dahil olmak öncelikle sabır ve özveri gerektiriyor. Bir öğretmen adayı özellikle 3. ve 4. sınıfa geldiği zaman ne kadar büyük bir sorumluluğun altına girdiğini fark ediyor. Sabır, sınıf yönetimi, çalışkanlık, araştırma merakı, bunların hepsinin bir fen bilgisi öğretmeni adayında olması gerekiyor. Eğer bu özelliklere sahipseniz, konuşkansanız, girişkenseniz, soru sormaya meraklıysanız fen bilgisi öğretmenliği bölümünü gayet güzel bir şekilde okuyup görevinizi yerinize getirebilirsiniz. Üniversite sınavına girecek arkadaşlarıma başarılar dilerim. Sizleri Balıkesir Üniversitesi'ne bekliyoruz.